Antalya'da çekilen filmin başrollerinde Sermiyan Midyat ve Ersin Korkut yer alıyor. Film, mafyatik bir komedi olarak ekranlara gelecek. Ersin, zengin bir ailenin oğluna hayat verirken, Sermiyan Midyat'ın karakteri ise sır gibi gizleniyor. İlk defa böyle bir karakteri canlandıracağım diyen Sermiyan, seyircilere sürpriz yapmak istediğini belirtti. beş Ekim'de çekimlere başlanan filmin yirmi yedi Ekim'de çekimleri tamamlanması bekleniyor. Şimdi de oyuncuları ve hayat verdikleri karakterleri tanıyalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.